Değerli izleyenler, bugün e, sizlere çok e, değerli bir e, dostumu, büyük bir ağabeyimi, e, aynı zamanda Türkiye'nin tanınmış e, maliyecilerinden elli yıllık hizmetiyle Türkiye'deki gelişmeleri, mali sorunları yakından gözlemleyen bir yürekle tanıştırmak istiyorum. Onu yaklaşık yirmi yıldır tanıyorum ve kişiliğiyle, etraftaki ilişkileriyle ve duruşuyla güzel bir yürek, ülkemizin birlik ve beraberliğini düşünen ve ülkemizin geleceğini kurgulamayı kendisine bir yürek edinmiş, bir görev edinmiş bir kişiyle birlikteyiz. Değerli Yalçın Möröydor misafirimiz. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sayın Möröydor, öncelikle siz kendinizden bize biraz bahseder misiniz? Ancak kısa hayat hikayenizi alabilir miyim?
Babam öğretmendi. Onun babası da öğretmendi. Anadolu'da, Ege'de beş çocuklu bir ailenin iki numaralı ferdi olarak kendimi hatırlıyorum ilk anda. Dört kız bir, bir erkektik oğlan olarak ben tektim. ellili yıllardan önce düşünün. kırk sekiz kırk dokuzlu yıllarda. Annem gerçekten tam Anadolu kadını tanımına uygun bir bayandı. Babamla sohbet ediyorlardı. Babam diyordu ki tek oğlan çocuğunu, yani beni, Yalçın'ı yüksek öğretime gönderebilirim. Kızlarımı enstitü yoluyla yaşama sunarız dedi. Annemin eğitimi yoktu. Şu anda düşünüyorum yani ilkokul eğitimliydi. Fırladı ayağa kalktı. Niyazi Niyazi dedi, ellerini parmaklarını böyle gözüne sokarcasına. Bir tanesini ayırsana dedi parmaklarımdan dedi. Babam öğretmen. Öğretmen örgütlenmesinde o yıllarda gerçekten önderlik yapan bir insan. Yandan bakıyorum babama, sarardı, sarardı, nefes alamaz hale geldi. Haklısın da hanım dedi. Nasıl yaparız maddi olarak? Annem bizim yörenin en zengin ailesinin kızıydı. Babama severek gelmişti. Eğer vermezseniz ben kaçarım demişti. Yani bunun çıkar yolu yok. Öyle evlenmişti. Ve bu dargınlık nedeniyle evlendiği için de hiç o söylevi unutmuyorum. Anneanneme ilk açtığı zaman evleneceğini, ben sevdiğini söylüyor. Mahallenin tek kravatlı insanı, öğretmen. Onunla ben anlaşıyorum, evleneceğim dediği an Nasıl yaşarsın, aç kalırsın orada diye anneannemin karşı çıktığını biliyorum. Babana kesinlikle açma mümkün değil, kabul etmez dediğini hatırlıyorum. Annem gerçekten şeydi, istediğini yapan, tuttuğunu koparan bir şeydi. Vermezseniz vermeyin dedi, ben kaçarım dedi. Olan sizin sülaleniz olur dedi. Ben sizi düşündüğüm için size teklif getirdim dedi. Ve evlendiler tabii bu başlangıçtaki olumsuz tavır nedeniyle. Ben babamın sülalesine daha yakın, daha sıcaktım. Öğretmen ilişkisinden geliyordu onlar da çünkü. Diğeri paranın egemen kıldığı bir şeyden geldiği için bir soğuk görüyordum. Çünkü onlar da bana soğuk davranıyorlardı. İşte Anadolu'da bir şey var, çulsuz bir aile tipi deyim var. Çok ağrıma gidiyordu tabii. Biz İstanbul'a geldik. Annem dedi ben kapıcılık da yaparım. Her şey yaparım dedi. Ablam enstitüden liseye geçiş yapmıştı. İyi dikiş, nakış vesaire biliyordu. Ben de ilkokula giderken iki sene terzilik yapmıştım. Ben de bir bayan terzisinde gerçekten öğrenmiştim terziliği. İstanbul'a geldiğimizde Gürünan'da hiç unutmuyorum. Yakın buraya Gürünan, Sultanahmet'te.
Evet.
Beşinci kat beş yüz bir, beş yüz üç, beş yüz beş numaralı atölyelerden iş almaya başladık biz. Benim boyum kısa. yüz on beş santim falandım o zaman ufacık. İlkokulu orada bitirip ortaokula gelmiştim. Pertevniyal Lisesi'ne başlamıştım. Bizim için, bütün beş çocuk için temel olan olay önce hane halkının hayatiyetini devam ettirmek, eğitim ikinci plana düşmüştü. Zaman bakımından öyleydi çünkü. Ben sabahları, işte akşam yaptığımız işi sabahleyin buraya getiriyordum Sultanahmet'e. Tramvayla gelip gidiyordum o zamanlar. Üç kuruştu, hiç unutmuyorum tramvay. İşi bırakıyordum, okuluma gidiyordum. Okuldan üçü yirmi beş geçe çıkıyordum. İş almaya geliyordum. Çuvalı sırtıma alıp eve geliyordum. Fatih'te oturuyorduk. Beş kişi, babam dahil. Bak o zamanlar çift tedrisattı eğitim. Babam eve geldiği zaman o da katkı sağlıyordu. Yedi kişi uğraş veriyorduk. Şu rakamı çok iyi biliyorum çünkü yaşamım boyunca hem denetim, hem muhasebe, hem maliyecilik yaptım. Babamın maaşı sadece ev kirasına yetiyordu. Yedi nüfusun iaşe, ibadeti, işte giyim kuşamı, yakıtı, aydınlanması, eğitim sorunu biz ne yaparsak onunla sağlanacak. Bana deseler ki şimdi yeniden dünyaya gelecek olsan nasıl bir ailenin çocuğu olmak istersin? İnanın özlemini çekiyorum o günlerin. Yedi kişi mücadele ediyor. Amaçlarına da ulaşıyorlar. Biz hepimiz eğitim yaptık.
Ablam mühendislik yaptı. Devlet su işlerine girdi. Gerçekten ismini söyledikleri zaman bütün devlet su işleri personeli ablamı tanımaya başlamışlardı. <clears throat> otuz küsür sene çalıştı devlet su işlerinde. Sanıyorum yedi sekiz tane baraj yaptı. İstanbul'a geldi devlet su işlerine. Emekli olmadan bir gün evvel, ismini söylemeyeyim, bir çimento fabrikası bunu transfer teklif etti. Onların santrallarını İstanbul'da ilk defa o kurdu.
E, bu arada ismini söyleneceğiniz bir kişi olsun, ablanızın adını koyalım efendim.
Hazır beton santralları. Şenel, Şenel Arttırma. Şenel Hanım deyince zaten hem devlet su işleri biliyor, hem o çimento şeyi biliyor.
Halkımız biliyorsun.
Daha ilk defa oluyordu o santrallar. Şununla da övünüyorum ha, kadın olarak, kadın olarak ben önemli söylemek istiyorum ablamı.
Belki de ilk kadın e, santralcı. Evet.
Uluslararası hazır beton kongrelerine Türkiye adına ablam gidiyordu. Portekiz'e. Oraya kadar çıktığını düşünün. Diğerleri de öyle. Şu anda bir tanesi Ankara Üniversitesi'nde hala görev yapıyor. Master için yurt dışına gitti. sekiz sene için gidecekti, bursluydu. Orada evlendi sınıf arkadaşıyla falan.
Eğitimci ailenin bir e, bir zor şartlarda e, hayatını kazanan bir ailenin çocuğu olarak, evet, hepiniz evet hepiniz bir amaç için, bir hedef için yürüdünüz ve e, gerçekten e, Türkiye'nin çeşitli noktalarında görev yapıyorsunuz.
Hep eğitimciyiz. Yani sülale olarak eğitimden geliyoruz. Başardık. Başarılamayacak bir şey değil. Yeter ki hedefleyelim. Tabii, tabii. Tabii.
Siz de e, bu arada maliyeyi kazandınız ve e, uzun süre maliye müfettişliği.
Şuna yine. Tabii bin dokuz yüz altmış beşte maliyeye girdim.
Evet.
Daha askerliğimi yapmamıştım. Üniversiteyi bitirdiğim yıl o yıl. Maliyeye girdim. dört beş sene sonra yedek subaylığa gittim. otuz küsur sene o görevi yaptım maliyede. Şimdi e, tabii maliye deyince birileri, kimileri korkar, kimileri olması gerekir der. Ben şunu diyeceğim. Gerçekten herhangi bir ülkeye gittiğiniz zaman vergi sistemini sormak zorundasınız. Vergi sistemi nasıl? Adil mi? Adaletin olmadığı bir toplumda,
Evet.
adaletin olmadığı bir toplumda diğer branşlarda dökülecektir yavaş yavaş. Biz vergi sistemine şimdi dolaylı dolaysız diyoruz. Bir dönem vasıtalı vasıtasız derdik. Vasıtasız direkt aldığı vergi dairelerinin vergi, insanın gücüne göre, kazancına göre ödediği vergi tabir edilir. Bu da gücü neyse ona göre vermesi lazım. Gücünden fazla yüklenmen onun hem meslek hayatını darbeleyecektir, engelleyecektir, başarısını yok edecektir, hem de çevresine yararlı olmasını engelleyecektir. Bu bağlamda gücüne göre vergi vermesi lazım.
Evet, e, vergi sistemiyle ilgili görüşlerinizi de almak isteriz efendim.
Evet. Ülkemizde vergi sistemine baktığımızda biraz evvel söyle anlatmaya çalıştığım direkt vergiler değil, endirekt vergiler ağırlık kazanmıştır. Vasıtalı vergiler. Örnek, her aldığımız tüketim maddesinde, her aldığımız ilaçta, her aldığımız giyside vergi ödüyoruz. Bunun içinde, fiyatın içinde vergi de var. Bir örnek vermek gerekirse çok üst düzeyde bir holdingi düşünün. Bu holding sahibi bir araba almıştır, holdingin adını almıştır. Arabasına benzin alacaktır. Benzin bugün beş bin lira civarında. Aldığı benzinin yüzde yetmiş beşi vergi. Ne yapıyor? Şirket adına faturayı alıyor, full dolduruyor benzinle, muhasebede düşüyor gider olarak. Ödemiş olduğu vergiyi de aldığı katma değerlerden mahsup ediyor. Alın size adaletsiz bir durum. Siz ne yapıyorsunuz? Eğer ücretliyseniz, küçük de bir arabanız varsa, işinize gidip geliyorsanız beş bin liraya alıyorsunuz.
Ücretliyseniz.
Bunun yüzde yetmiş beşini vergi olarak ödüyorsunuz, litresini. Gittiğiniz mesafeye göre günlük ödediğiniz vergiyi hesap edin. Çok adalet olmayan bir durum. Bir onun dışında çok can alıcı, simitten, ilaçtan vergi alıyorlar böyle dolaylı.
Evet. Kuyumcudan.
Elmastan, pırlantadan vergi almıyorlar. Bunları kim kullanıyor? Değil mi? Bunları alanlar belli. Hiç bunları söylemeye gerek yok. O zaman vergici olarak kimi tutuyor bu vergi koyucular? Kime arka çıkıyor? Uzun uzadıya konuşmaya da gerek yok.
Evet, kamuoyunun bilgisine sunuyoruz.
Tabii, tabii.
E, o zaman bu vergi sistemini daha demokratik hale getirmek gerekiyor. Bunun için de siyasi partilerimiz var, siyasi düşünce e, kurumlarımız var, kuruluşlarımız var. Bu noktada siz de e, gördüğüm kadarıyla e, halktan yana fikir benimseyen bir insan olarak mücadelenin içindesiniz. Birçok e, yerde görüyoruz sizi. E, Türk insanı e, Cumhuriyet'in o ilk yıllarında e, var olan e, Cumhuriyet'e karşı sevgi ve sempatisini giderek bu tür yüzsüzler yüzünden kaybetmek durumda. Nasıl yeniden Cumhuriyeti kurabiliriz? Nasıl yeniden ülkemizi birlik haline getirebiliriz efendim? Buyurun.
Bu konuda gerçekten demokratik güçler dediğimiz, toplumun aydın kesimi dediğimiz ve bunlara motor güç olan sanatçı kesim, müzisyen, tiyatrocu ve bununla ilgili bütün insanların el birliği yapması gerekiyor.
Sanat dalları.
Bugün gene okudum, Ucube heykelinin sahibini üzülerek değiniyorum. Yeniden Ucube heykelini yapacağım diyor. Gerçekten yapmak zorunda.
Biz onlarla birlikte olmak zorundayız. Bizim gibi düşünenler de sanatçılarla, edebiyatçılarla birlik olmak zorundayız. Düşman çok büyük karşımızdaki. Bunu böyle salt iktidarla falan düşünmek yanlış. Ahmet'le, Mehmet'le, Hasan'la, Hüseyin'le değil. Çok büyük düşman.
Yani küresel güçlerden bahsediyoruz tabii.
Görüyoruz çalışanların durumu. Küresel güçler tabii çok önemli. Onlar o çekirgenin bir tarlaya saldırdığı zaman tarlayı ne hale getiriyorsa, emperyalizm dediğimiz o düşman, insanlık düşmanları gerçekten kasıp kavuruyorlar. Yok ediyorlar. Çalışanın zevkini, sanatçının sanatını, yaşamını, özgürlüğünü, adaletini, hukuku yok ediyor.
Ekonomimizi yok ettiler özelleştirme yoluyla, değil mi hocam?
Yok o. Yüz yılda borçlanmadığımız rakamlara ulaştık. Bizim çocuklarımızın ödemesi söz konusu değil. Torunlarımız dahi ödeyemeyecek o borçları. Ne yapacak alacaklı olan? Bireysel borçlu olsanız ne oluyor? İşte bizim mahalleye devamlı icra müdürlüklerinden arabalar bir aşağı bir yukarı borçlu kovalıyorlar. Görüyor musun bu olayı? Dış dünya ülkeleri de aynı şeyi yapacak yarın. Tüm kurumlarımıza el koyacaklar, ilişkilerimize el koyacaklar. Bunun ağırlığını halk çekecek. Büyük çoğunluk çekecek.
Tıpkı Osmanlı'nın son döneminde olduğu gibi diyoruz Ummiye'yle.
Hasta adamın daha kötü durumu olacağız.
Evet. Peki buna karşı diyorsun bir halk olarak bir araya gelmeliyiz diyorsunuz.
Bilinçlenmemiz lazım. Bu bilinçlenmeyi de işte aydınlarla beraber sanat adamları yapacak.
Bilim insanları yapacak.
Bunlara uygun medya yapacak.
Akademisyenler.
Televizyon yapacak. Halka daha güzel ulaşabiliyor. Halka okumayı, dinlemeyi, izlemeyi sevdirmek zorundayız. Yoksa görüyoruz televizyonlarda gerçekten bağımlı hale geldiler. İnsanlarımızı düşünemez hale getirdiler. Yorum yapamaz hale getirdiler. Neden? Çünkü çevresi kuşatıldı insanlarımız.
İzliyoruz.
Hiçbir zaman suçlamak mümkün değil.
İzliyoruz diyor adam.
Tabii, tabii, tabii.
Sizi diyor bütün ekranlardan izliyoruz diyor. Ee,
Psikologlar, felsefeciler, herkes onlar için çalışıyor şu an.
İnternet kanallarından izliyorlar. Her yerde izleniyor.
Tabii.
Halk e, ağzını açacak şey e, engel oluyorlar hemen.
Tabii, tabii. Tabii.
E, yani kelimelerini bile açıklamakta çekiniyor halkımız.
Bizi bizden daha iyi tanımaya başladılar. Çünkü paranın gücüyle kendilerine bağlı bizden insanları çalıştırarak o bilgilere ulaşabiliyorlar.
Bunu ters yüz etmenin yolu
Dediğim gibi birlik beraberlikten geçiyor. Tartışmak günü değil gün. Gün birlik beraberliği nerede yakalayabiliriz?
nerede yakalayabiliriz Sayın Hocam?
İşte bir birbirimize saygılı olarak.
Atatürk'le birleş. Evet.
Kesin. Kemalist düşünceyi nasıl sağlamıştı? Tam bağımsızlık dedik. Bağımsız olmadan hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz.
Evet.
Ne sanata, ne edebiyata, ne bilmem neye. O açıdan Birlik olmamız lazım. Eleştiri tabii yapılacaktır. Eleştiri, öz eleştiri ama birbirimizin farklılıklarını değil, birbirimizin benzerliklerini yüzeye çıkarmak zorundayız. Çıkardıkça farklılıklar kendiliğinden diskalifiye olacaktır, dışlanacaktır. Temelimiz belli. Bağımsızlığımız için, özgürlüğümüz için, hak ve adalet için yaşayacağız. Çocuklarımıza da böyle bir dünya bırakacağız.
Bunun için de bilgili, bilinçli hareket etmek zorundayız. Birlikte örgütlü olmak zorundayız.
Örgütlü olmak zorundayız. Örgütlü olmak zorundayız.
Evet.
Örgütlülükte bir takım işte modern araçları kullanmak zorundayız. Çağcıl araçları, yirmi birinci yüzyıla uygun, insanlarla direkt ilişki kurabilecek araçları kullanmak zorundayız. Sizin mesleğinizde bu konuda gerçekten öncül bir görev yapıyor.
Evet, e, ne yazık ki mesleğimiz iyi olmasına rağmen büyük e, medyaların büyük bir kısmı tamamen emperyalistlerin hizmetinde, tamamen e, egemenlerin hizmetinde, emekçilerden yana olanları da ne yazık ki susturmaya çalışıyorlar. Birçok e, cezalarla onları e, ortamdan diskalifiye etmeye çalışıyorlar. Gerçekten e, ülkemizin insanların e, birlikte olmak, bir olmak gibi bir e, sorunu var. Bu konuda yürek e, harcayan, bu konuda emek harcayan sizler gibi değerli e, bilim insanlarının, değerli e, akademisyenlerin e, bizlere çok büyük katkıları olduğunu düşünüyoruz. Son sözlerinizi almak istiyoruz. Hani e, idama giden biri gibi değil de e, bu programı kapatmak açısından e, değerli Yalçın Möröydor ağabeyimiz, e, ne yapmalıyız? E, işte siz ne düşünüyorsunuz?
Ülkemiz insanları son Haziran olaylarına itibaren gerçekten önemli deneyimler kazandı. Gezi olaylarını düşünün. Eğer bir takım reaksiyoner durumlarda bunun planı, programı, ileriye dönük çalışması yapılmazsa, hareketin örgütünü planlayacak, güç verecek bir örgüt olmazsa darmadağın oluyoruz. Gerçekten çok büyük kayıplara uğruyoruz. Gerçekten çok gencecik, körpecik insanlarımızı kaybettik gezi olaylarında. Elinde ufacık bir şey, tırnak makası yoktu mücadele edecek. Ama karşısında gerçekten orantısız güç kullanan güçler vardı. Gerçekten insanın hayatına mal olacak davranışları gördük. Bu durumlara Maruz olmamak için, karşı karşıya kalmamak için örgütlü olmak çok önemli. Örgütlü olurken örgütün içinin dolu olması lazım. Onun için de bütün kitaplarda şunu yazar. Örgütlülükte birincil örgüt partidir der. Parti programıyla, araçlarıyla, organlarıyla geleceği bugünden hazırlar. Çok güzel bir laf var. Benim iki gözüm var, partinin bin gözü var. Bu gerçekten büyük bir gücü gösteriyor. Benim bugün içinde bulunduğum partideki sanat insanları hiçbir örgütte yok. Yani ressamlarımız hiçbir örgütte yok. Düşün adamlarımız hiçbir örgütte yok. Ben o insanlarla beraber politik mücadelemi götürüyorum. O açıdan ön örgüt parti ve onun destek örgütleri, meslek örgütleri, sivil örgütler, biz eskiden onlara demokratik kitle örgütleri derdik. Maalesef o demokratik kelimesini hemen aldı götürdüler.
Sivil toplum örgütleri
Demokrasi insanlara uygun değil anlamında sivil toplum örgütleri gibi gerçekten umacı bir deyim koydular. Halbuki sivil toplum örgütler değil o. Demokratik kitle örgütleri. Herkes özgürce söyleyecek, katkı getirecek. İçinde bulunduğu örgütün insanlarını da refaha erince götürecek.
huzura götürecek. Evet, e, bu güzel sohbet için değerli YALÇIN MÖRÖYDOR abimize, değerli e, büyüğümüze çok teşekkür ediyoruz. E, bu güzel e, fikirleri bizlere sunduğu için, halkımıza sunduğu için. Çünkü böylesi fikirlere çok ihtiyaç var. Günümüzde ne yazık ki medyayı yönlendirenler, onlara akıl verenler e, emperyalistlerin istekleri doğrultusunda hareket ediyor. Öyleyse biz de halkımızın istekleri doğrultusunda hareket edelim dedik. İlkezgi Sanatevi olarak bir, bir, bir bürokratımızı, bir e, maliyecimizi konuk ettik. E, çok da güzel e, sohbet ettik. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.